Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Sevgili dostlar, öncelikle selamünaleyküm. Selam, Allah-u Teala'nın Hazreti Adem yarattıktan sonra oturmuş olduğu meleklere, karşıda oturmuş olan meleklere ilk hitabının ifadesidir. Çünkü o selamun aleyküm hem bir duadır, hem bir tevhid akidesinin lüzumudur, gereğidir. Selamun, dünya ve ahiret sıkıntılarının tümünden kurtuluş, aleykum, üzerinize olsun duasıyla başlamaktır. Ve muhatabın da ve rahmetullahi ve berekatü diyerek hem dua ve esenlik talebine cevapta bulunması, hem de bu esenlik sahibinin sadece Allah olduğunu bilerek tevhid aykırmasıdır. Evet, bir selamun aleykümle başlar iş. Selamun aleyküm bir tevhid eylemidir. Muvahhidliğin en nihayet başlangıcıdır. Allah selametliğini bize ihsan eylesin. Sevgili dostlar, okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'le başlarız her sözümüze. Çünkü Rabbimiz insanlar için bir öğüt olarak gönderdiği gibi aynı zamanda hidayetin temeline koymuştur mübarek Kur'an'ımızı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye Anlaşması'nı gerçekleştirmişti. Hudeybiye Mekke'nin işte 35-40 kilometre belli yollardan, uzatmalardan giderseniz 60 kilometre bulan bir uzaklıkta ama şu anki yollarla 20 kilometre uzaklıkta bulunan bir yerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmet peygamberidir. Enbiya suresinde öyle buyurmuyor muydu Cenab-ı Hak? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Bütün alemler için rahmettir Allah Resulü. Tebliğiyle rahmettir, fiiliyatıyla rahmettir, varlığıyla rahmettir, mirasıyla rahmettir. Bugün biz bile arada 2700 kilometrelik bir mesafe, 1400 yıllık gibi bir geçmiş olmasına rağmen hala da biz rahmetinden istifade ediyoruz. Çünkü Allah onu rahmet olsun diye göndermişti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'de bir kapı aralamıştı. İlk başta sonradan Allah Resulüne fedâke ebi ve ummi. Annem babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü diyecek. Halid bin Velid Allah Resulü'nün etrafını çevirmişti. 1700 kadar sahabesini ablukaya almıştı. Ama Cenab-ı Hak Uhud'da Muhammed yaşadığı sürece bana yaşamak haramdır diyen Halid'in kalbine bir rahmet düşürecekti. İşte o rahmetin sebebi bir gayretti. O gayretin hatırına Halid o sözüne rağmen aradan birkaç yıl sonra Mescid-i Saadet'e gelecek ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibine çökecek ve eşhedü enneke Resulullah, şahitlik ederim ki sen Allah'ın Resulüdür, Resulüsün diyecekti. Hudeybiye'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Halid bin Velid tarafından engellendi. Mekke'ye girip umre yapma niyetine rağmen, yanlarında bir silah olmamasına rağmen.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Süheyl bin Amr'ı gönderdiler Mekke'den. Süheyl, Mekkelilerin barış yapmak istedikleri zaman gönderdikleri bir bürokratiydi, bir siyasi delegesiydi. Kendilerinin lisanıydı. Hudeybiye'de Allah Resulüne geliyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a beşerin o anda kabul edemeyeceği şekilde teklifler sunuyor. Ama Necm suresini öğrendiğimiz üzere her sözü, her kavli, her fiiliyatı Allah'ın vahyinin kontrolüyle olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabrediyordu. Hatta bunu oğlu Ömer'in bırak kafasını koparayım tekliflerine sakin ol ey Ömer diyordu. Hazreti Bilal'in o anki yüzü ekşitmelerine sakin ol ey Bilal diyordu. Vallahi belki izin verseydi en sakin diye bildiğimiz Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bile Süheyl'in haddini bildirecekti. İlk başta Bismillahirrahmanirrahim'i kaldırıyor. Cenab-ı Zülcelal'in zatına koşmuş oldukları şirke hala inatla devam ediyorlardı. Sonra Muhammedur Resulullah'ı kaldırıyorlardı. Yetmiyorlardı, kaç kilometre tepmişler? Yaklaşık bir 460 kilometre Medine'den teperek gelmişler. Kolay değil 460 kilometre. Anlaşmayı istiyorsan geri döneceksin umreni yapmadan diyerek eziyorlardı. Fiiliyatta, görünüşte öyle eziyorlardı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ona da peki diyordu. Zaten fıtratı hep peki demekti. Bir kişiyi kazanma ihtimali varsa o hep peki derdi. Taif'e gidemiyorsunuz. Umrecilerin gitmesi yasaktır. İsmail kardeşimiz bilir. Taif, Arafat'ta 75-80 kilometre mesafesi olan bir yerdir. 3,5 kilometre Allah Resulü taşlanmıştır. 3,5 kilometre karşıdan karşıya taşlanmıştır. Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım onları affet, bilmiyorlar diyecek derecede nesiller sonrasına yeni nesle yatırım yapan bir rahmet elçisidir. Ve her yaptığı Allah'ın takdir ve emri üzerinedir. Allah Resulü peki diyordu. Diyorlardı ki Mekke'den birisi size gelirse Müslüman olarak teslim edeceksin diyordu. Ona da peki diyordu. Medine'den birisi bize sığınırsa teslim etmeyiz. Ona da peki diyordu. Allah Resulü peki dedikçe sahabe-i kiram içerisinde hararetler oluyordu. Konumuz neydi? Konumuz sahabe kavramı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam anlaşmayı imzalıyor. Gösterdiği yere mübarek parmağında bulunan mührü şerifi yerleştiriyorlardı. Tam o esnada birisi içeri giriverdi. Kimdi bu içeri giren? Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel. Ebu Cendel ise babasının zulmünden bir şekilde kaçmış ama bilmiyor ki babası Hudeybiye'ye gelmiş. Babasının Hudeybiye'de olduğunu bilse belki sonraları gelecek ya da başka bir yol çizecek. Çadıra girdi gibi bir baktı, babasıyla Allah Resulü anlaşma yapmış. Allah Resulü aleyhissalatü vesselama sığındı. Ya Resulallah şu adam dedi babasına gösteriyor. Şu adam bana zulmediyor. Vallahi sadece la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğim için. Yoksa ben çok itaatkar bir evladım.
Hiçbir zaman babamın malını çalmadım. Vallahi sahabeler hep öyleydi zaten. Ama sahabe kavramı içerisindeki sahabeler farklıydı. İşte onu arz etmek için Hudeybiye'den girizgah yaptık. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı her gören ve gördüğü halde iman etmiş olanlara sahabe denir genel literatürde bizim için. Ama işin esasında öyle olmadığını savunur usulcüler. Mesela siyerlere baktığınız zaman Bedir'e katılanları sadece sahabe sayan bazı usulcüler olduğu gibi Mekke'de Allah Resulü'nün Darül Erkam'ında, yani Erkam-ı Ebil Erkam'a ait Safa Tepesi'nin eteklerinde bulunan Darül Erkam'da Allah Resulü'ne iman eden, vahiy Allah Resulü'nden talim edenlere sahabe demişlerdir. Bir kısmı sadece Medine'ye hicret edenlere, bir kısmı da Medine'de Eshab-ı Suffe'den olanlara sahabe demişlerdir. Hocam karmaşayı çok çoğalttın diyeceksiniz ama bunu niçin söylüyorum? Kendimize sahabeyi kılıf olarak görmememiz için. Hani bugün bazı insanlar hata yapar, sahabe de yapmışlar. Hayır, öyle değil iş işte. En nihayetinde sevgili dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anlaşma yeni bitmiş olmasına ve daha uygunsa, söz uygunsa imza kurmamış olmasına rağmen sözleşmenin gereğini hatırlatan Süheyl bin Amr'ı küçümsemez, tenkit etmez. Çünkü tek amacı vardır. O günü kurtarmayın hedefindedir ama geleceğe de yatırım yapmanın hedefindedir. Çünkü Allah'ın Resulüdür. Allamül guyub olan Allah ona sır perdesini açmıştır. Bazı şeyleri bildirmiştir. Aynı kıyamet alametlerini bildirdiği gibi ve aynı bu Hudeybiye'den ayrılırken indirmiş olduğu Fetih Mescidi diye bildiğimiz bir yer vardı. Oradan çıkınca Usfan'a geldiğinizde Hudeybiye'nin kuzeyinde, Medine yolu üzerinde orada Fetih Mescidimize de Fetih Suresini indirmiştir. Anlaşma surette bir heyecanı ifade eder. Anlaşma büyük bir kaybı ifade eder. Anlaşma görünüşte zelilliği kabul eder. Hani artık çıkış kapısı kalmamış da mecburiyetten kabul etmiş gibi bir izlenim verir. Halbuki Allah peygamberini tasdikler. İnna fetehna leke fethen mubina diyerek sureye başlar. 29 ayetin ilk başı böyle başlar, sonunda ise sahabeyi tarif eder Allahu Teala Zülcelal vel Kemal Hazretleri. Çünkü peygamber tek başına yolda değildir. Allah Adem Aleyhisselam'a Havva'yı vermiştir. Havva'ya da Adem'i vermiştir ki birlikte eş olsunlar ve beraberce sırat-ı müstakim üzerine yürüsünler diye. Çünkü teklik sadece Allah-u Subhanahu ve Teala Hazretlerine aittir. Geri kalan yaratılmış her mahlukun bir eşi vardır. Bir eşinin olması lazımdır, zaruriyettir, mecburiyettir, keyfiyet değildir. Sevgili dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Süheyl öyle diyordu. Diyordu ki anlaşmamızın geçerli olmasının gereği olarak ilk başta bana teslim edeceğin kişi oğlum Ebu Cendel diyordu.
Ebu Cendel radıyallahu anh yıkıldı o anda. Düşünün, sahabeyi anlayabilmenin en önemli yolu sahabeyle kendimizi kıyaslamak değil. Onlara kendimizi örnek almanın, hani hadiste ifade edildiği üzere gökyüzündeki yıldız birer pusula olduğunu kabul ediyorsak sahabenin, o sahabeyle hemhal olabilmemiz için televizyonun ekranından, affedersiniz, bacak bacak üstüne atıp da kumandayla televizyon programı, bir dizi seyreder gibi sahabeyi okuyan bir şey anlayamaz. Sahabenin yerine koyarsak, hani bugünkülerin ifadesiyle empati yaparsak o zaman sahabeyi anlayabiliriz. Ve o zaman Mus'ab İbn Ümeyr dediğimiz zaman Mekke'nin aristokrat bir ailesinden kopmuş bir elit genç olmadığını hisseder. Siz de bir Mus'ablık hissetmeye başlarsınız. Habbab bin Ered'in 15 yaşlarında top oynayabilecek yaştayken ne bileyim başka fantezilerin, başka koşturmacaların, çocukluğun peşine koşması gerekirken efendisinin kızgın yağda eritilmiş, kızgın şişlerle vücudunun dağlanmış olduğunun sebebini hissetmeye başlarsınız. Süheyl bin Amr Allah Resulü'nden onu istiyordu. Allah Resulü sükût ediyordu. Sahabeden Hazreti Ömer ki bugün dahi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yeşil kubbesinin altındaki iki sahabeden birisidir. Hayatında işlemedik hata yoktur. Şirkten cinayete, kendi kız çocuğunu diri diri toprağa gömmekten peygamberi öldürme suikast niyetine kadar aklınıza gelebilecek her türlü hata ve günahın içerisinde bocalamıştır. Ama bir anlık tövbeyle bugün Faruk diye andığımız, imrendiğimiz, gıpta ettiğimiz, Allah katındaki şefaatini ümit ettiğimiz, Allah'ın onun bereketiyle bizi bereketlendirmesini ümit ettiğimiz bir zat haline geliyordu. O Ömer ama Hudeybiye'de, ya Resulallah biz niye bu zilleti kabul ediyoruz diyordu. Biz hakta değil miyiz ya Allah'ın Resulü? Sen demedin mi bu sene beraber gideceğiz ve Kabe'yi tavaf edeceğiz, umremizi yapacağız buyurmamış mıydınız? Hazreti Ebubekir gülüyordu. Ömer bu sene mi dedi sana? Allah bunu nasip edecek ama bu sene demedi sana Allah Resulü. Allah-u Teala imtihan veriyordu. Sahabe kavramı bizim için niye önemlidir? Çünkü ayette buyurur ki Allah, sizden önceki iman edenlerin yaşadıklarını yaşamadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Allah birimizi Ebu Bekir gibi imtihan eder, birimizi Ömer gibi, birimizi Osman gibi, birimizi Ali gibi, birimizi Mus'ab gibi, birimizi Muaz gibi, birimizi Süheyl gibi, birimizi Süveybe gibi, birimizi Rumeysa gibi, her birimizi bir imtihanda tutar. Şahıslar farklıdır, senaryo aynıdır, zaman farklıdır, mekan, podyum farklıdır, arena değişmiştir ama hadise hep aynıdır. Sevgili dostlar, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o kadar sıkıntı çekmiş olmasına rağmen yine de o has olan, o 1400 kişilik, o Beyat-ı Rıdvan dediğimiz Rıdvan ağacının altında ellerinin üzerine Resulullah'ın elini koyup da sana biat ettik diyenlerin kavramını bize ayrıyetten sunar.
Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirahu aled-dini kullih ve kefâ billahi şehîdâ. Allah peygamberini hakikat üzerine göndermiştir. Hidayet üzerine göndermiştir. Dinin hakikatini göstermek, diğer batılları yeryüzünden silmek için göndermiştir. Kimse anlamıyor mu ey peygamber? Kefa billahi şehide. Allah anlayan olarak yeter. Allah şahit olarak yeter. Muhammedur Resulullah. Sonra hitap sahabeye ve sahabeyi gözüne kestirmiş bizim gibi ahir zaman sahabesi olma niyetini güdenlere. Muhammedur Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ رِضْوَانًا. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar, yani sahabeyi kastediyor. Kafirlere karşı çetin, kafirlere karşı vakarlı, kafirlere karşı asaletli, kafirlere karşı cabbar. Ama birbirlerine karşı merhametli, birbirlerine karşı şefkatli, birbirlerinin kuyusunu kazmayan, birbirlerinin kasetlerini çıkarmayan, <laughs> birbirlerine iftira atmayan. Bu ifade sahabeyi anlatır. Ve sahabe üzerinden gerçek Müslüman kimliğini anlatır bize. Bunlar ki secde ederler, ruku ederler ve secde izlerinden tanırsın onları. Şimdi çakallıktan tanınır hale geldi, o ayrı da. Secde izlerinden tanırsın onları. Bu onların Tevrat'ta ve İncil'de anlatılan özellikleridir. Yine onlar için şöyle bir özellik vardır. Bir ziraatçı bir bakar ekine, muazzam gövdeli, müthiş bir ekin. Görenler imrenir. Ah ne güzel bir ekin bu ekin. Sahabe böyledir diyor. Peki biz sahabe kavramını değerlendirirken nasıl bir yaklaşım sergileyebilmeliyiz ki söylemden eyleme geçilebilsin? Ebu Bekir Sıddık deyip Hazreti Ebu Bekir'in hayatını, Allah katındaki faziletleri, Kur'an'da onun övücü olarak sıfatla övmüş olan ayetleri okuyup bunlarla ciltler dolusu kitap yazmaktan ziyade Miraç hadisesini kendisine ilan edildiğinde Allah mübarek etsin ya Resulallah, miracın mübarek olsun ya Resulallah diyebilecek bir sıddıkiyeti hayatımıza sergileyebilmenin derdi bizim için olursa o zaman Ebu Bekir gibi bir sahabe olabiliriz. Sahabe ifadesinden kastım tabii ki mecaz anlamında. Kur'an'daki anlatılan ifadeler üzerinden sahabeyi anlamaya çalışıyoruz. Çünkü Kur'an'ı Resulullah'sız anlayamayız. Resulullah'ı Kur'an'sız anlayamayız. Sahabeyi anlamazsak da Resulullah'ın beşeri münasebetlerini, beşeri diyaloglarını anlamakta zahmet çeker, sorun yaşarız.
Gözümüzün önüne kusursuzluğu, mükemmelliyetçiliği koyduğumuz sürece zahmet yaşar. Ayağımız kayar, sıkıntıya düşeriz. Bak alacaksın bunu, içeceksin, doyacaksın, sallanmaya kalkarsın. Çok titiz olursan, aman dökülmesin, aman dökülmesin diye buna bakarsan düşersin, takılırsın. Hem bu düşer, susuz kalırsın, hem de zahmet çekmiş olursun. Peygamber İzam Hazretlerinden başka bütün beşeriyet suçludur. Günaha düşebilir, günaha düşmüştür ve günaha düşecektir. Vallahi Kur'an'dan öğreniyoruz. Allah'ın alametini görmese Yusuf Aleyhisselam'ın Züleyha'ya uyacağını Yusuf suresinden öğreniyoruz. Allah'ın rahmeti olmasa Kur'an'da övülmüş evliya hanımlardan Hazreti Musa'nın annesinin isyan aşamasına geldiğini